Selamünaleyküm.
Aleykümselam abicim. Benim ismim Azat. Adana Kiramitane çocuğuyum. Emrin varsa emrini söyle. Kafam çok her zaman güzel. Şu anda güzel. Sen daha güzelsin ama. Hay. Hapın kafası ayrı, alkolün kafası ayrı, esrarın kafası ayrı, kokainin kafası çok farklı. Çok şey yaşadım. Çok faili meçhuller konuşuldu abi benim. Bak be, görüyor musun? Şurayı da çek, çek, çek. Eee.
Nasıl bir yer Adana?
Adana çok sakat bir yer. Dağlıoğlu, Hürriyet, ondan sonra on dokuz Mayıs, Sinan Paşa, Gazi Paşa. Abi bir gün o zaman tabi hızlıyım abi. Maşallahım var, dinamit gibiyim. Karşımdaki de bomba. Dedim kim kime patlarsa dedim o zaman. Mevzu oldu biliyor musun abi, geldi bana bu küfür etti. Ben de yediremedim, çıkardım bunu vurdum ama nasıl vurdum biliyor musun? Sahneye baksın. Kendi bıçağıyla vurdum onu. Kendi bıçağıyla bana saldırıyor. Ben de bıçağı alıyorum, onu vuruyorum. Eee sıfır bir ayrı bir şey abicim. Ondan sonra ne deriz? Ne bakın lan gevşek ya derler sonra adam abi.
Adana'ya hiç gelmemiş olanlara ne tavsiye etmek istersin?
Vallahi yürüdüğü yollara dikkat etsinler, bedeninden olabilirler yani abi. Lambası yanmayan bir karanlık sokakta kötü şeyler olabilir abicim benim. Vallahi yapıyorum, yapıyorum dayı.
Biliyor musun kardeş?
Kardeş Allah'ını sevdiğimin adamı. Burçu ya, bunların hepsi burçu abi ya. Bir gün içtik, altı yedi kişiyiz abi, kova yaptık biliyor musun? Çünkü sarma bizi kesmiyor, kova bizi öldürüyor. Biz de ölümünün adamımız için tabii ki de farklı oluyor abim benim, anlıyor musun? Vallahi abi hepimiz lal olduk. Kimi lal oldu, kimi lilloş oldu, kimi bayıldı. Ben ama gene ayığım. Ayık takılıyorum. Anlıyor musun abim benim? Of ne güzel bir şey ya. Vallahi abim benim, karşımda bana kimse kelime oyunu yapamaz. Kimse bana kurnazlık yapamaz. Bir şey desin hissederim. O bana nasılsın demesinden ben onun elli şey çıkartırım. Allah Allah da kulları kul değil. Allah yoksa Allah, kurban olayım Allah abim. Güzel sigarayı bakarım böyle, tadı böyle güzel. Anlarım, buradan anlarım.
Buradan gençlere yine de maddeden uzak durmalı.
Maddeden uzak durun mesela Nevrotin sekiz yüzlük, Nevruz altı yüzlük, bunlar güzel bir şey ama onlardan uzak durmanızı tavsiye ederim. Esrar mesela bakın böyle kalbi, beyni, gözü, ona göre şeyler yapın yani. Eks bakın böyle tebeşir mi, sağlam mı, zımba mı?
Onlara da yine de diyelim ki
Kullanmayın, böyle bir şey kullanmayın, iyi değil. Biz kullanıyoruz, keşke bıraksak yani.
pişman mısın?
Pişman mı? Pişmanım vallahi abi. Sevdiğime olan sevgim yeni mahalle kadar büyük, Demirtaş kadar korkunç, Çay Mahallesi kadar zalim, cezaevi kadar hırslı, metropol kadar geniş, sahil kadar uzun, Ulu Cami kadar temiz, Gölcük kadar görkemli, Akent kadar yürekli, Mezitli kadar güzeldir bir tanem. Susarsak ay doğar, konuşsak kıyamet kopar. Ama birini seversek yüreğimizden kan akar. Sevdik olduk isyankar, yalan dünya bize dar. Paramız pulumuz olmasa da aslanlar gibi yüreğimiz var. Değer vermeyiz dünya malına, boyun eğmeyiz Allah kuluna. Sevgi bizde böyledir, ölürüz sevdamızın yoluna. Kurşun gibiyiz, adres sormayız. Delikanlıyız, dönüklük yapmayız. Kimseye sırtından vurup da kaçmayız. Biz bu alemde kral tanımayız. Biz sırt sırta verdik mi tek yumruk tek bilek oluruz. Kahpe olup bin yıl yaşayacağım ama erkek olur bir gün yaşarım. Beni dinlediğiniz için sonsuz teşekkürlerimle ve saygılarımı dilerim. Aynen, sarı mikrofon. Şekil abi. Sana yani bu yaptıklarımın hepsi sana. Başkası beni böyle konuşturamaz yani.